Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere asistanlık hizmetimizden bahsedeceğim. Bu görmüş olduğunuz bir asistanlık mağazası. Yaklaşık geçen yıl Ağustos ayından beri, hatta daha öncesinden beri hizmet vermekteyiz. Ee, biz yönetiyoruz tamamen süreci. Gördüğünüz gibi e, sermaye olduğu sürece sıkıntısız bir şekilde ilerleyebiliyoruz hesaplarda. E, yapılan cirolar ortada, verilen siparişler ortada. Yani şu an sıfır sıfır olduğuna bakmayın. E, mağazayı tatile aldık. Mağaza sahibi bir süre e, yurt dışında olacağı için sermayesini orada kullandıracak. Yeterli kadar zaten parasını kazandı. Parasını kazandığı için de yurt dışına çıkma kararı aldı. Neyse, ürün satışlarımızı görüyorsunuz. bir milyon Kanada dolarını geçmiş. bir milyon Kanada doları da yaklaşık yirmi beş milyon T L paraya tekabül ediyor bugüne kadar ve yüz kırk altı bin dolar karı var. Bu mağazamızın hesap sağlığına bakalım hemen. Mağazamızın hesap sağlığı da bu şekilde. iki yüz kırk sekiz puan ve sadece üç adet ihlal var. üç dört adet fikri mülkiyet olan zaten, e, çok öncelerden gelen bir fikri mülkiyet ihlali. E, bu da çok fazla etkilemiyor. Bir ay sonra bu da kalkıyor. Hesap sağlığı o zaman üç yüz puanın üstüne çıkar. dokuz yüz yirmi bir siparişte altı tane de A to Z'miz var. Gayet normal bir oran. Hemen raporlar, kar raporumuza girelim. Evet, otuz günlük kar raporumuz burada. Şimdi hesap makinemizi açalım. Şimdi beş bin altı yüz doksan üç bölü yirmi yedi bin yüz doksan altı çarpı yüz yapıyorum. Ortalama yüzde yirmi bire yakın bir kar marjıyla bu mağazamızı yönetmişiz. Dropshipping için gayet iyi bir rakam. Online arbitrajda zaten bu rakamları çok zor görmeniz. Ee, private label'da da hemen hemen bu rakamlarla çalışıyorsunuz ki burada biz ürünü, bakın tedarikçisinden değil, ürünün nasıl alındığını söyleyeyim. Ürün, ürünü Amazon Amerika'dan alıyoruz. Amazon Amerika'da alan kişi bir pay biçiyor. Com'da satan satıcıya satıyor. Com'da satan satıcı müşteriye satarken bir pay biçiyor. Biz de satın alırken Com'dakinden bizim kendi müşterilerimizi bir karla satıyoruz. Arada üç dört tane komisyon giriyor araya. Buna rağmen bile yani yüzde yirmi bir ile satıyoruz arkadaşlar. Gayet iyi bir rakam.
Ee, tabii sermaye ne kadar çok olursa, mesela bir milyon dolarınız olursa aylık olarak kar marjınız yüzde on on beşe düşer ama daha fazla satış yaparız. Yani bir milyon dolara yaklaşık iki milyon, iki, iki milyon e, Kanada dolarına yakın sipariş geçeriz. Suspend konularında ise çok fazla problem yaşamıyoruz. Genel olarak pek suspend olduğumuz söylenemez. Zaten ara depolu iş modeliyle ilerliyoruz. E, teslimat kanıtlarımız, sözleşmelerimiz vesaire her şey oluyor. E, bu esnada dediğim gibi sermaye olduğu sürece çok fazla suspend de yakalanmazsınız. Çok fazla suspend olan bir firma değiliz. Yani dropshipping incelemesi, Amazon olağanüstü bir şeyler çıkarmadığı sürece sorunsuz olarak ilerlemekteyiz. Aynı bir F B A nasıl yapıyorsunuz, private label nasıl yapıyorsanız bu şekilde mağazalarımızda ilerliyoruz. Yani F B A kalitesinde ilerliyoruz, öyle söyleyeyim. Müşterilerle inanılmaz derecede ilgilenilen profesyonel bir ekibimiz var. Bu şekilde asistanlıkla mağazalarıyla beraber sizlere hizmet de vermekteyiz. Zaten ana iş modelimiz budur bizim. Yaklaşık dört buçuk yıldır bu işi yapıyoruz. Bunun gibi birçok mağazamız var, sunucularımız var. Sunuculara hepsine tek bir panelden böyle erişebiliyoruz. Hizmetimizle alakalı bilgi almak için bu linki bırakacağım form ile hizmetimizden yararlanabilmeniz için gerekli şartlar var. O şartları formda yerine getirebiliyorsanız hizmetimizi alabilirsiniz.